Sakın peşimden gelme.
Wade!
Oramı buramı elliyor da bu. Duvarlarda da yaşlı beyaz adamlar var. Burası kimin evi? Calista Flockhart mı? Ben geldiğimde onlar zaten kırıktı. Hayır, burada ne bok yiyeceğim ki ben? Bir duygu çemberine katılıp hislerimi falan mı dökeceğim? Peki bunu tam olarak nasıl yapacağım? Çünkü ortalıkta kimsecikler yok da. Yani sadece sen, Negasonic ergen dünyanın en uzun isimde...
Yeter!
Her yerimi elledin. Bu ne sikim bir iş? İnsan stüdyodan bir güzellik bekliyor artık. Ama parmağı dibine kadar emiklemem. İlk film pantolonu icat eden adamdan çok para yaptı. Şu meşhur X-Men'lerden birini sandıktan çıkarsalar olmaz mıydı yani? Kocaman güvercin kanatlı bir denyo vardı. Onlar ne işe yarıyor? Vapurdan atılan simitleri havada kapmaya falan mı yarıyor yani? Hayır, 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 hayır. Benden bir X-Men icat etmenin mümkünü yok. Bir kere... Uf, ben bakir değilim. İkincisi...
Seni oracıkta kendini acır bir halde bırakmalıydım. Ama arkadaşlık böyle bir şey. Yanında olmalıydım. Sadece iyi ve mutlu günde değil, kötü günde de ki her şeyi daha beter edebilesin. Sen tekinsiz bir herifsin. Seni buraya getirmek demek büyük risk demek.
Dur. Vanessa'yı öldüren şerefsizlerden biri kaçtı. Boynu bırakıyorduk. Bir an beni öpeceksin sandım. Bak bunu yapma ne olur çünkü sana karşı koyamam.
Wade, bunu kim yaptıysa onları bulacağız ve adalete teslim edeceğiz.
Aradığın benim. Geride kalan şerefsiz benim. Her birini tek tek öldürdüm kendim hariç. Kendimi öldüremedim. Biz bir aile kuracaktık. Yani bir biz olup. Ah! Ya biz bir aile olacaktık.
Wade, Vanessa artık yok. O geri gelmeyecek. İstemiş olduğun aile bu olmayabilir. Ama ihtiyacın olan aile bu. Kalbin temiz, içindeki iyiliği burada büyütebilirsin.
Ne dedin sen? Kalbimle ilgili. Ah! Galiba doğru yerdeyim.